Sen sevin Melike, sen sevin. Bu yaptığın yanına kâr kalmayacak. Aç şu telefonu Yusuf, aç şu telefonu.
Efendim Berrin.
Neredesin sen?
Artık bana hesap sormaya hakkının olmadığı bir yerdeyim ama sen bunu anlamamakta ısrar ediyorsun sanırım.
Tartışmak için aramadım seni. Acil bir durum var, görüşmemiz lazım. Duru. Avukatla görüşmüş, vasiyeti öğrenmiş.
İyi tamam. Ofise geç gelirim ben.
Tamam.
Cengiz, gelen giden yok değil mi? Allah korusun.
Yok Hülya'm. Allah'a çok şükür. Kimse yok şimdilik.
İyi çok şükür.
Ay yeter, tamam sakin olun ya. Başım döndü. Kahve söyledik. İçelim beraber.
Kız sen ne zaman böyle mafya karısı oldun iki günde ya? Sendeki bu sakinlik nedir ya?
Şartlar öyle gerektirdi.
Allah Allah.
Zehra Karaca geliyor.
Ne?
Zehra! Zehra geliyor!
Yok Zehra, yok de, yok de. Gönder gitsin.
Ya ay bir dur be, bir saat.
Yok de, yok de.
Sakin olur musunuz be? Ben sizi koruyacağım, tamam mı? Merak etmeyin, gidin saklanın siz şimdi. Tamam.
Hülya'm saklanacağız yine. Gel. Saklanacağız gel.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Yukarı al bunu da.
Dur Cengiz, çanta.
Hadi. Babaanne.
Sakın. Bana bir daha babaanne dersen o kafana gerçekten sıkarım.
Özür dilerim Zehra Hanım. Ağız alışkanlığı. Ne işiniz var burada?
Ne işim varmış? Herhalde seninle sohbet etmeye gelmemişimdir, değil mi? Sana verdiğim her şeyi, tapuları geri vereceksin.
Sana buraya geri dönmeyelim dedim. Kadının dönüp dolaşacağı yer burası. Yarım bıraktığı işi tamamlamaya geldi Hülya.
Deme öyle Cengiz, deme. Başka bir şey için gelmiştir Allah'ım, ne olur başka bir şey için gelmiş olsun. Ne olur öyle olsun, İnşallah öyle olmuştur.
Kadın böcek gibi oynuyor bizle, böcek gibi. Bir yakalıyor, bir salıyor, bir yakalıyor, bir salıyor.
Şurada güzelce saklanalım, sus ne olursun.
Bana bak, bu kadın var ya, şimdi bu sefer de ya Seher'in ya Kader'in eline bir tabancayı verecek. Soracak hangimizin kafasına sıksınlar diye. Cani bu kadın, cani bu katil, bu manyak.
Cengiz sus diyorum, bak sus diyorum sana, sus. Çeneni yaygın senin Cengiz. Cengiz.
Bu ne ya?
Cengiz bu ne?
Bir şey çıktı.
Tak, tak yerine tak. Tak.
Dur be ya. Dur. Bu ne acaba? Bir bakalım orada. Ne var? Pencere gibi bir şey. De burada pencere. Niye buraya pencere yapsınlar anlamadım ki.
Bir otursaydınız şöyle, konuşsaydık yani bir günde benden bu kadar nefret etmiş olamazsınız herhalde. Değil mi Zehra Sultan?
Sen ne kadar zeki bir kızsın. Ama artık bu tatlı numaraları yutacak bir Zehra Karaca yok karşında. Sana son kez söylüyorum. Sana verdiğim her şeyi geri vereceksin.
Tamam, tamam. Vereceğim. Hepsini geri vereceğim. Ama siz de tabii bunun için kafama silah dayamayacaksınız herhalde yine, değil mi?
Eğer 3 gün içinde sana verdiklerimi vekilime devretmezsen, kafana silah dayamak sana yapacaklarım içinde çok hafif kalır.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Nasıl iptal edeceğim o sözleşmeyi? Yusuf hayatta izin vermez ki. Bir bitmediniz ya. Bir bitmediniz.
Ne?
Şifreli bu kasa.
Onu görüyorum zaten Cengiz.
Yani şifreyi öğrenmezsek bunu sittin sene açamayız bu kasayı.
Anne.
Hakikaten çok ustalık konuşturdun ha.
Anne, baba.
Ha.
Burada mıydınız?
Ne oldu Hazal? Şimdilik kurtulduk mu Zehra'dan, ne oldu?
Yani gitti ama istediğini vermezsem geri gelecek.
Ha? Al işte buyur buradan yak. Bizi istiyor. Pazarlık malzemesi oluyor Hülya, pazarlık malzemesi oluyorsun.
Hayır, sizi falan istemiyor be. Yani bana verdiği ne kadar mal, tapu, para, pul varsa onları geri istiyor işte. Yani ben Karaca kanından olmadığım için onun olanı geri istiyor haklı olarak.
Tamam, tamam işte Hazal. Ver, ver ne varsa ver, ver kurtul kızım, biz de kurtulalım.
Ben de olsa vereyim tabii de.
Sende olmayacak da kimde olacak Hazal?
Ya biz evlenmeden önce Yusuf'la bu benim üzerimdeki mallarla ilgili bir anlaşma yaptık. Hatta böyle senet falan da imzaladık. Yani benim imzam var üstünde, anlıyor musunuz? Yani ben Zehra'ya malları geri vermeye kalkışsam bile Yusuf bu süreci durdurur. Yani o anlaşmayı bulup yok etmezsek ben Zehra'ya hiçbir şey geri veremem.
Tabii. Sen o anlaşmayı bulup da yok edene kadar Zehra bizi bulup yok etmezse.
Ya ben bile zor buldum sizi evin içinde be. Ama tabii doğru söylüyorsun.
Hazal, bu anlaşmanın bir kasada, hani Yusuf'un gizli kasası gibi bir yerde olma ihtimali nedir acaba?
Yani olabilir tabii de ben bilmiyorum öyle bir kasa nerede.
O zaman müjdemizi isteriz kızım, müjdemizi isteriz, müjdemizi.
Ay ne müjdesi be?
Gel kız gel.
Yusuf'un gizli kasası.
Vallahi Hazal, senin dediğin gibi eğer öyle bir anlaşma, sözleşme falan bir evrak varsa kesin bu kasanın içindedir değil mi Cengiz?
Net.
Yani ben de birazcık Yusuf'u tanıdıysam değer verdiği bir şeyi asla kendinden uzak bir yere koymaz o. Da yani içinde mi değil mi bilmiyoruz. Biz bunu nasıl açacağız ki?
Şimdi ben bu kasanın üzerinde biraz uzmanlığımı konuşturdum. Yaptığım tetkiklere göre bu kasa tam bir Le Casa de Papel Hazal. Yani şifreli. Yani bizim bu kasayı şifreyi bilmezsek açmamız mümkün değil kızım.
Biz de şifreyi öğreniriz o zaman.
Ha. Hanımefendi biz böyle bir oda gözetlemelik, böyle çok büyük olmayan, böyle küçük göze batmayacak bir kamera arıyoruz da.
Bebek kamerası sanırım, değil mi?
Yok, bebek değil. Bizimkisi damat. Damat takip kamerası bizimkisi.
Cengiz. Cengiz. Efendim benim eşim biraz kocam şakacıdır, şaka yaptı size. Evet yani bebek kamerası diyebiliriz. Yani küçük böyle bir kamera arıyoruz.
Evet.
Heh. Cengiz'im yolladın mı kameranın fotoğrafını Hazal'a? Tamam mıymış, okey miymiş?
Yolladım. Okey, okey. Sana bir şey söyleyeyim mi Hülya? Kızımızın zekası aynı bana çekmiş, aynı bana.
Çok şükür sana çekmiş yani. Benim kızım hem akıllı, hem zeki, hem de güzel. O kurtaracak bizi inşallah. Cengiz.
Hı.
Cengiz senin arkanda bir adam var böyle takım elbiseli falan. O biz dükkana girerken de oradaydı. Bu bizim peşimizden geliyor galiba. Bu adam bizi takip ediyor Cengiz.
Şey yok be Hülya'm. Korktuk tabii, çok korktuk. Sen biraz kuruntulandın. Her yerde bir şeyler görmeye başladın. Ya ne bakacak ya? Bir şey baktı yok ya. Bize bak. Vallahi bize bakıyor Hülya. Yeminle bize bakıyor bu Zehra'nın aşiretinden.
Ay ben delireceğim, aklımı delireceğim. Ya bu kadını öldüreceksin, çeksin öldürsün bize. Yeter ulan, yeter be. Delireceğim ben artık, sinirden kusacağım ya.
Aşkım sakin ol. Benim bir planım var. 3'e kadar sayacağım, tamam mı? Ben 3 deyince koşacağız. Şu tarafa şöyle koşacağız, tamam mı? 1, 2, 3, koş!
Hanımım, mağazadan bir şey alıp dışarı çıktılar. Beni fark edince koşturmaya başladılar. Var mı başka bir emriniz?
Yok. Bu korku şimdilik onlara yeter. Sen gelebilirsin.
Tamam hanımım.
Hazal! Hazal! Hayatım neredesin?
Hayatım.
Allah'ım şu yaptığım işlere bak ya. Heh. Yiğidimiz giriş yaptı. Tamam. Evet, benim öz be öz canım güzel ailem. Şimdi ben Yusuf'u alacağım, dışarı çıkartacağım, tamam mı? Onun eve gelmesini engelleyeceğim. Siz de o esnada kasayı açacaksınız ama sadece sözleşmeyi alacaksınız. Başka hiçbir şeye dokunmayacaksınız. Anlaştık mı?
Sözleşmeden başka hiçbir şeye dokunmayacağız. Artık oradaki böyle işte külçe külçe altınlar, işte kolyelere, ziynet eşyalarına, o para destelerine falan biz onlara bakacağız, onlar bize bakacak meril meril. Bu.
Ya tabii ki dokunmayacağız ya. Ne dokunacağız? Hırkız mıyız biz? Dokunmayacağız.
Ya ne altını, parası? Allah aşkına ya. Allah aşkına ben burada sizi koruyorum. Bilmem farkında mısınız acaba?
Tamam, tamam.
Al bunu, bu şifre. Tamam mı? Sadece sözleşmeyi alıyorsunuz. Ondan sonra kamerayı, şifreyi, mifreyi, her ne var ne yok hepsini yok ediyorsunuz ortalıktan, tamam mı?
Tamam.
Günaydın. Hayırdır? Aile meclisi toplanmış fısır fısır ne konuşuyorsunuz?
Dün tabii çok korktuk, sarsıldık. O yüzden yani o meseleleri konuşuyoruz.
Yani o tabii ölüm korkusu olacak iş değil işte, onu konuşuyoruz da ne konuştuğumuzu da pek bilmiyoruz.
Tamam, korkmayın artık.
Yusuf, aslında bir kahvaltı yapsak beraber. Hem benim için de böyle bir değişiklik olur. Sen de beni yanından ayırmamış olursun.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Sen benim arabayı al, Faruk götürsün seni. Benim ofiste biraz işlerim var, halledip yanına geleyim. Olur mu?
Ne güzel olur.
İyi, olur.
Allah senden razı olsun.
Allah Allah razı olsun Yusuf Bey oğlum.
Sağ olasın.
Çok iyi bakıyor.
Görüşürüz.
Sağ olasın.
Kızımıza çok iyi bakıyor.
Çok maşallah maşallah. Hep böyle olun muhabbetle inşallah.
Az kaldı yutuyordum, yeminle yutuyordum. Dur bakayım. Islanmış. Biraz şey olmuş. Oh, silinmemiş. Silinmemiş. Silinmemiş.
Ay çok şükür.
Ay kusuyordum.
O zaman saatlerimizi ayarlayalım Cengiz'im. Operasyon başlasın.
Başlasın.